Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E. Hop hop baykuş. Hop Hop'un evinin yakınında parlak renkli küçük misketlerle dolu bir otomat var. Merhaba Tık Tık. Misket mi almak istiyorsun? O zaman bu renkli düğmelerden birine basmalısın. Onlara yetişemiyor musun? Tabureyi getirelim. Hop, artık düğmelere basabilirsin. Kırmızı misketler için kırmızı düğme. Turuncu misketler için turuncu düğme. Yeşil ve mavi düğmeler de yeşil ve mavi misketler için. İşte hop hop geliyor. Tık Tık ona kaşık mı veriyor? Aa, küçük ağaç kakan misketlerin şeker olduğunu sanıyor.
Dur. Bu şeker değil.
Tık Tık çok üzüldü. Üzülme, misketlerle ilginç bir oyun oynayabilirsin. Misket dolu kaseni yanına al ve hop hop'u takip et.
Bu bir misket parkuru.
Sen bırakınca misketler yuvarlanıp gidecek.
Oy.
Hop hop parkurun başına birkaç misket koydu ve düğmeye bastı. Misketler şeffaf tüpten yuvarlanıyor. Dolambaçlı kanaldan geçiyor. Aşağı iniyor. Çarkı döndürüyor. Tık Tık da denemek istiyor. Bir sürü misket var. Bak ne güzel yuvarlanıyorlar.
Tık Tık heyecanlandı. Bakın küçük kuşlar, girdap oluştu.
Eyvah.
Misketler yere düştü. Parkurun bir parçası eksik.
Hı? Hı.
Küçük kuşlar kamyonu boşaltıyor ve eksik parçayı bulmaya gidiyor. Bir şey görüyor musun Tık Tık? İşte burada. Karıncalar Huni'ye yemiş atıyor.
Karıncalar. O parkurun parçası. Onunla şimdi biz oynamak istiyoruz.
Karıncalar üzüldü.
Bizle oynar mısınız?
Tabii ki. Önce eksik parçayı takmamız gerek. Kamyon parkurun sonuna yanaşıyor.
Ay.
Tık Tık misketleri bırakıyor. Başla! Şeffaf tüpün içinden, girdaptan aşağı, lambaçlı kanallardan, dönüşlerden, huniye ve büyük döner kaldıraça o misketleri kaldırıyor ve sonra... Bingo! Misketler bitiş çizgisini geçip kamyona doluyor. Minik kuşlar yeni misket parkur oyununu çok sevdi.